Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım sizlere faydalı bir video olur. Günün konusuna gelecek olursak bana Instagram'da olsun veya kanalımın aracılığıyla en çok sorulan sorular arasında Acnelyse lekelere fayda sağlar mı, aknelerim gider mi veya cilt sıkılaştırma gibi sorular çok sorulmakta. Ben de buna dayanarak sizlere kısa bir açıklama videosu hazırladım. Umarım sizlere faydası olur. Sizlerden genelde en çok sorulan sorulara değinmeye çalışacağım. Öncelikle bu kremi doktor kontrolünde kullanmalısınız diyerek konuya başlıyorum. Arkadaşlar burada bahsettiğim hiçbir ürün reklam amaçlı değildir. Sizler eğer doktorunuz size bu ürünü önerdiyse kafanıza takılan konuları sizlere aydınlatmak maksadıyla, yani sadece kullananlar dikkate alsın diyerek konuya başlıyorum. Birinci başlık olarak Acnelyse nedir ve ne için kullanılır diyelim. Acnelyse bir tür retinoik asit içermektedir. Bu da deriye uygulandığında derinin üst tabakasında bulunan epidermiste bulunan yani hücrelerin yenilenmesini uyarır. Yani oradaki ölü hücrelerin yenilenmesini uyararak burada aşırı keratin oluşumunu baskılayarak derinin kendisini onarmasını sağlamaktadır. Konuyu açmak gerekirse Acnelyse deriye ince bir şekilde sürüldüğünde bozulmuş cildin veya hasarlı cildin, bunlar akne olabilir, akne lekesi olabilir, gözenekler olabilir. Bunların cildin kendisini onarmasını sağlamaktadır. Yani cilt onarma mekanizmasını uyarmaktadır. Bu sayede fayda sağlamaktadır. Bu krem bu özelliklerinden dolayı akne tedavisinde kullanılmaktadır. Bunun yanı sıra cilt gözenek sıkılaştırmada ve hasarlarda, aynı zamanda sonradan oluşan cilt lekelerinin onarılmasında da kullanılmaktadır. Çok merak ettiğiniz konuya da birazdan geçeceğim arkadaşlar. İkinci başlığa geçelim öncelikle. İkinci başlık olarak da dikkat edilmesi gerekenler. Videonun başında söylediğim gibi bu tarz kremler doktor önerdiyse kullanılmalı. En çok sorulan, merak edilen konuların arasında ise bu krem cilt soyar mı diye sorular geliyor. Aynı zamanda yanma oluyor, aşırı derecede karıncalanma oluyor diye sorular geliyor. Arkadaşlar bazı ciltlerde, özellikle hassas ciltlerde karıncalanma, kızarıklık ve yanma oluşmaktadır. Bu durum ilacı kesmeniz gerektirmiyor. Bu durumda doktorunuz ile görüşerek size kullanım dozunu değiştirebilir veya bir gün kullanıp bir gün ara verilebilir veya belli bir süre kullanılmayabilir. Ama belli bir süreden sonra cildiniz alışacak ve artık o yan etkileri görmeyeceksiniz. Sadece burada dikkat edilmesi gereken Kremi sürdükten sonra cildinizde iltihaplı deri lezyonları oluşuyorsa ilacı kesebilirsiniz veya doktorunuzla görüşebilirsiniz. Bunun dışında ciltte egzamanız varsa veya roza hastalığınız, roza bir cilt hastalığıdır arkadaşlar. Bunun yanı sıra göz kenarları veya burun kenarlarına sürmemeye dikkat edelim. Veya akne tedavisi için sert sabunlar veya kremler kullanıyorsanız doktorunuza muhakkak bunu bildiriniz. Güneş ışığından uzak duralım arkadaşlar veya koruyucu kullanalım. Gebelik varsa veya şüphesi varsa doktora danışın. Son olarak da aklıma gelen 12 yaş altı doktor önermemektedir arkadaşlar. Bunlar benim yorumlarım. Tabi değinmediğim konular varsa sizler Instagram olsun veya buradan olsun yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Üçüncü başlık olarak kullanımı arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz kremler gece kullanılır. Yani gün ışığı cilde zarar vereceğinden kremle birlikte tabi. Geceleri yatmadan temizlenmiş el yardımıyla öncelikle ellerinizi iyice bir temizleyin arkadaşlar. Çünkü elinizdeki bakteriler cilde hasar verebilir. Temizlenmiş el yardımıyla ince bir şekilde hasarlı bölgeye sürülür ve parmak uçlarınızla hafifçe masaj yapılarak o bölgeyi yedirin arkadaşlar. Sonrasında da yine muhakkak elimizi yıkayalım. Unutmayalım bunu arkadaşlar. Çünkü elimizde herhangi bir hasar oluşabilir. Zaten bunları eczacınız ilacı verirken size tarifini yapacaktır. Sabah cildimizi temizleyelim. Temizledikten sonra gündüz kullanmış olduğunuz kozmetik ürünleri kullanabilirsiniz. Fakat dediğim gibi önce cildi temizledikten sonra kozmetik ürünlerinizi, fondöten olsun, diğer nemlendiricileriniz olsun kullanabilirsiniz. İyi bir sonuç için arkadaşlar 2-3 hafta beklemeniz gerekmektedir. İlk başlarda yanma ve kaşıntı olabilir demiştik. Son olarak da serin bir yerde muhafaza edelim arkadaşlar. Kutusundan çıkartmamaya dikkat edelim. Bunun dışında herkesi arkadaşlar kanalıma bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Tüm arkadaşlardan destek istiyorum. Sağlıkla kalın.